Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, mübarek aylardan bir tanesi olan Şevval ayını da idrak etmekteyiz. Ayların sultanı, on bir ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif'ten sonra gelen bu ay, farz namazlardan önce ve sonraki sünnetler mesabesinde kıymetlidir esasen. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Şevval hakkında Ramazan'dan sonra Şevval ayında da altı gün oruç tutan anasından doğduğu günkü gibi günahsız olur buyurmaktadır. Başka bir hadisi şerifte Ramazan orucuyla Şevval'de de altı gün oruç tutan bir yıl oruç tutmuş sayılır. Ramazan ayı orucu on aya, Ramazan'dan sonra tutulan altı gün Şevval'deki oruç iki aya mükabil olur. Böylece bir yıl oruç tutma sevabına kavuşulur. Allah Azze ve Celle yapabilmeyi nasip eylesin. Bununla beraber Şevval ayında bazı vuku bulan olaylarımız var. Nedir bunlar? Beni Kaynuka gazvesi, Uhud gazvesi, Huneyn gazvesi, Taif gazvesi, bir rivayete göre de Hazreti Peygamber'in oğlu Hazreti İbrahim'in vefatı. Osmanlı Devleti'nde de memurların tayinleri gene buna göre Şevval ayında yapılırdı. Tabi burada Bedir, Uhud gazvesinden bahsettik. Dedi ki Uhud'da Şevval ayında oldu. Evet, Hazreti Hamza, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası, süt kardeşi ve Allahu Teala'nın aslanı diye methettiği Hamza radıyallahu anh'ın şehadetinin yıl dönümü ve günü. Evet, Şevval ayı böylece değerli ve mübarek bir ay. Ve de böyle mana dolu, şehadet dolu bir ay. Rabbim idrak edebilmeyi, anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin. İnşallah bir sonraki klibimize de Hazreti Hamza radıyallahu anh, şehitlerin efendisi Hazreti Hamza radıyallahu anh hakkında da kısaca bir malumat vereceğiz. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.